Bu ürünleri kesin sen de aldın değil mi? Herkesin tek tek satın aldığı ürünleri konuşacağız. Merhabalar, Spontane'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde birazcık daha eğlenceli şeylerden konuşacağız. Hepimizin en çok sevdiği popülerkültür ve popülerkültür ürünleri. Öncelikle biraz popülerkültür hakkında konuşmak istiyorum. Hiç kimse bence ben popülerkültür bilmiyorum, çok fazla takılmıyorum diyemez bence. Çünkü hepimiz sosyal medya ile iç içeyiz. Hepimiz böyle videolar paylaşıyoruz. En azından bir şey satın almasak bile diyorsunuz ki aa böyle bir şey varmış sosyal medyada gördün mü diye birbirimize aktarıyoruz. Ama bence kimse ben popülerkültüre uymuyorum demesin. Bunu da başta bir anlaşalım. Çok fazla video izlemeyi seviyorum çünkü ben de yeni ürünler almayı seviyorum. Ben özellikle makyaj konusunda çok fazla influence olan bir insanım. Yeni bir cilt bakım ürünü çıkmıştır, makyaj malzemesi çıkmıştır. Hemen onu böyle almak istiyorum. Hemen TikTok'tan onu araştırıyorum mesela viral olduğu anda. Ama tabii ki de ben böyle liste yaptığımda makyaj malzemesi neredeyse koymadım galiba. Ben çünkü spesifik örnekler koydum ve hepimizin bildiği şeyleri koymaya çalıştım. Şimdi ilk örneğimizle başlıyorum. Stanley Termos. Arkadaşlar bunu almamak için o kadar çok direniyorum ki bir gün alacağım. İnanıyorum. Gerçekten alacağıma inanıyorum. Çok beğeniyorum. Gerçekten bence en faydalı popülerkültür ürünlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü bir tane haber çıkmıştı biliyorsunuz ki Stanley'nin bir tane böyle e, araba kazasında patlamadığı görülmüş. Yani daha doğrusu hiçbir hasar almadığı görülmüş. Ve bu haber beni gerçekten çok etkilemişti. Yani bilmiyorum, gerçekten bir ürün buna bakılarak bence alınabilir. Şahsen Stanley alacağımı düşünseydim, yani daha doğrusu almak isteseydim bu haberi görüp direkt alırdım. Ben niye almadım? Ben arkadaşlar kahve tüketmeyi seven bir insan değilim. Kahve daha doğrusu tüketmiyorum. Sadece böyle dışarıda arkadaşlarımla buluştuğumda içiyorum ki onu da bayağıdır yapmıyordum. Daha yeni yeni kahve içmeye alışıyorum. O yüzden Stanley termos almak benim pek bir işime yaramayacaktı aslında. Yani ben sadece o pipetli olanları çok beğeniyordum başta ama onu da böyle bir e, sızdırdığı, daha doğrusu yanınızda taşıyamayacağınız gösterildi. O yüzden de artık kimse onlara yanaşmıyor. Daha çok bu büyük pipetli olan ama böyle sızıntı yapmayanlar kullanılıyor daha çok. Onlar viral oldu. Ben açıkçası renklerini çok beğeniyorum ve çok estetik bir termos olduğunu düşünüyorum. Ama kimse işte bu estetiklik kaygısından dolayı gidip normal bir termos almıyor aynı işlevi gören. Herkes gidip Stanley alıyor. Ve bence bayağı popüler. Ama mesela illa popülerkültürden bir ürün alacak olsaydım kesinlikle bu ürünü alırdım eğer ihtiyacım olsaydı. Bir sonrakine geçelim. Tabii ki de bunu söylemezsem olmaz. Matcha. Arkadaşlar derintalu'yla birlikte başlayan bu matcha çılgınlığı ve herkesin böyle bir matcha dükkanının olması, önlerinde sıraların olması beni gerçekten artık burama getirdi yani. İçtim mi? İçtim. Evet, yalan yok. Arkadaşım Deniz sayesinde içtim. Çünkü kendisi tam bir matcha aşığı. Ama onun iddiasına göre o derintalu'dan önce de iki bin yirmi birde matcha içiyormuş zaten. O yüzden Deniz'i bu popülerkültür köleliğinden saymıyorum. Bir de bence tadı çok bir böyle ot gibi ya. Gerçekten ben bunu söyleyeceğim. İçtim, beğendim ama tadı ot gibi. Tercih etmem yani. Sadece böyle denizle içmeye giderim yani. O yüzden böyle çok hani aman aman bir abartılacak bir şey yok bu arada. Yani ben bu arada sade olanı içmedim. Ben böyle çilekli olanından içmiştim, böyle aroma katanlardan.
E, Poka'da içmedim bu arada. Hiçbir zaman bir kahvecinin önünde sıra bekleyeceğimi düşünmüyorum. Ne zaman önünden geçsem sürekli bir sıra var. İnsanlar özellikle bu derintalu'nun <laughs> olaylarından sonra herkes bir matcha aşığı oldu. Herkes işte matchasız günüme başlayamıyorum diye videolar atmaya başladı. Bu benim gerçekten çok böyle sinirimi bozuyor. Gerçekten çok değişik bir örnekti yani. Bilmiyorum, derintalu ve matcha bağlantısı. Benim bir akıma daha katıldığım bir örnek vereceğim. Adidas Sambalar, Spezieller, Gazeller. Bence iki bin yirmi beşin en tatlı popüler ürünlerinden bir tanesi. Herkesin ayağında var. Almayan kalmadı. Ben de bir tane Gazel aldım. Ama artık e, çok fazla giyilmiyor bence. Yani giyilse bile bu kadar e, eski şeyliğini kaybetti diye düşünüyorum. İnsanlar daha yeni yeni ayakkabılar giyiyor artık. Böyle kombinlerimize renk katan, birazcık da böyle sevimleştiren, sporlaştıran bir tarzı vardı bence. Adidas inanılmaz bir şekilde iki senedir patladı bu yeni ürünlerle birlikte. Kıyafetlerinde de özellikle çok böyle yeni tasarımlar eklemeye başladı. O yüzden yani Nike'ı bence geride bıraktı ve Adidas çok viral oldu bu dönemde. Hatta bir ara böyle sürekli şey videoları başladı. İşte sambalar ilk trend olduğunda işte samba çok ayağımı acıtıyor, hiç rahat değil. Bundan sonra herkes işte Gazel ve Spezial'lere yöneldi. Hatta Gazel başladı. Gazel'den sonra herkes ki Spezial daha rahatmış. O yüzden Spezial'e geçiyorum diye videolar atanlar da oldu. Samba'yı eskisi kadar görmüyorum. Samba birazcık daha iki bin yirmi dörtte kalmış bir modeldi. Bu sene herkes rengarenk gazel ve spezyaller giymeye başladı ama bence tatlılar yani. Sevgili canım arkadaşım Reysa'ya söz verdiğim için <laughs> onunla böyle başlamak istedim. Dün böyle bir konuşuyorduk ve bana biraz fikir verir misin dedim ve bana çok güzel bir iki bin yirmi beşteki olan trend bir ürünü söyledi. Canon'un G yedi X kamerası. Bakın arkadaşlar, ben bu kamerayı çok beğeniyordum ilk zamanlar böyle. Gerçekten güzel bir kamera. Kötü bir kamera değil. Ama ben bu fotoğrafçılık işlerine girdiğimden beri ve Cem beni aydınlattığından beri asla bu kameraya böyle güzel bir şekilde bakamıyorum. Kendisinden nefret ediyorum ve sürekli arkadaşlarımı bu konuda e, influence etmemeye çalışıyorum. Diyorum ki hayır, bu çok kötü bir kamera, bunu almayın, buna bu kadar yükselmeyin diyorum. Gerçekten söyleyen herkese bu kamerayı kötülemeye <laughs> başladım. Bu kamera viral oldu nedense, ne hikmetse. Herkes de böyle flashlı şeyler çekmeye başladı ve viral oldu. Aslında kameranın fiyatı bir anda elli bin altmış bin lira kadar yükseldi. Şu an ne kadar bilmiyorum bile. Ben baktığımda ilk zamanlar böyle yeni yeni çıktığında kırk bin liraydı yani. O zamanlar <laughs> seviyordum bu makineyi. Makinenin çok daha iyisini yapan ve daha uygun fiyatlı makineler var. Onun yerine gidip bu Canon'un bu makinesine para vermeyin bence ki zaten stoğu yok diye biliyorum. Çok daha pahalıya satıyorlar ellerinde olanları. Ama bu kadar pahalı olması, bu kadar bunun popüler olması, sanki başka kamera yokmuş gibi bunun popüler olması benim çok sinirimi bozdu. Birazcık da beni Cem etkiledi. O yüzden bu kameradan nefret ediyorum. <laughs> Kaçıncı olduğunu saymıyorum bu arada, artık bir sonraki örneğe geçiyorum. Miu Miu'nun leoparlı gözlüğü. Arkadaşlar artık belediye dağıtıyormuş gibi herkes de bu gözlükten var. Artık muadilleri falan da çıktı. Yalan yok. Hatta benim bir tane Bağdat vlogumda Ona benzeyen bir gözlük denemiştim. Alacaktım. Sonra emin olamadım diye alamadım. Ama benim çok hoşuma giden bir gözlük. Yani şu an e, sövdüğüme bakmayın. Sadece herkes de vardı bir ara. Sonra kaydırıyorum Instagram'da. Herkes de bu gözlük. Herkes de bu gözlük. Artık fenalık gelmişti bana. Çok hani Miu Miu markasını biliyorsunuz. Bayağı bir e, yüksek fiyatlı bir marka ve hani düz bir gözlük yani. Hani neden bu kadar viral oldu? Kim bunu <laughs> viral etti bilmiyorum. Aslında en başa koymam gerekiyordu ama e, unutmuşum, o yüzden <laughs> şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar Labubu ve Sonyangel çılgınlığı vardı bu sene biliyorsunuz ki. Benim en bakın en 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 nefret ettiğim akımlardan biri. Yüksek ihtimal linç yiyeceğim. Çünkü bu videoyu izleyen herkesin kesin Labubu'su var ya da Sonyangel'ı en azından vardır diye düşünüyorum. İkisini de almadım ve kendimle gurur duyuyorum. Labubu kadar e, sevimsiz bir e, ürün görmedim hayatımda. Hiçbir işlevi yok. Sevimli de değil ayrıca. Çok korkunç. Hani ben onu evimde bulundurmaya korkardım açıkçası. Herkes gidip Labubu almaya başladı ya. Herkes. Bakın arkadaşlar ne özelliği var. Herkes bir de çantasına falan takmaya başladı. Gerçekten çok korkunç bir akımdı ve artık hani almıyor kimse diyebiliyorum. Yani öyle ümit etmek istiyorum şu anda. iki bin yirmi altıda inşallah bir daha görmeyiz diye düşünüyorum ve Sonny Angel'a geçiyorum. Bakın Sonnyangel Labubu'ya göre bence birazcık daha sevimli. En azından birini seçmem gerekirse bana daha cazip geliyor. Ama arkadaşlar neden telefonunuzun üstüne çıplak bebek figürü koyuyorsunuz bilmiyorum. Hani bunun amacı ne ya da neden ünlü oldu ya da kim bunu çıkardı, ne ihtiyacı <laughs> duyarak çıkardı onu bilmiyorum gerçekten. Ve herkes Sonnyangel aldı bir anda. Bakıyorum böyle metrolarda, şeylerde herkes de var. Ya bilmiyorum, bana çok gereksiz geldi yani. Ben onun yerine vantuzlu <laughs> telefon kılıfını tercih ederdim. Onu da almadım bu arada. Rümeysa söylemişti bana bu örneği. Ama illa telefonunuza bir şey yapıştıracaksanız vantuzlu telefon kılıfı alın. Bence çok daha işlevini görürsünüz. Bu labubu örneğini direkt geçmek istiyorum gerçekten çünkü beni çok korkutuyor ve kanım donuyor gerçekten. Bir diğer örneğimiz, bunu seviyor muyum sevmiyor muyum bilmiyorum. Rümeysa lütfen bunu linçleme dedi. <laughs> Eğer sen bunu kötülersen ben seni bütün arkadaşlarımla birlikte YouTube kanalına linç ettiğimde beni tehdit etti. Ama konuşacağım. Arkadaşlar mini longchamp. Ee, ben de Longchamp'in orta boy olanı var, tamam mı? Ona bile sığamıyorum gerçi, o ayrı bir konu ama yani şu, bakın şu an önümde diye gösteriyorum. Şundan bile daha küçük bir şey ve siz buna nasıl sığıyorsunuz gerçekten aklım almıyor. Aklınıza gelebilecek her şeyi taşımayı seven bir insanım ve benim için asla kullanışlı bir çanta değil. Benim için kullanışlı olmaması kötü olduğu anlamına gelmiyor ama bana şu çok absürt geliyor. Minisinin de minisi hani mesela hani bunu nasıl taşıyabiliyorsunuz? Bildiğiniz hani elinize de böyle tutmanız gerekiyor, hani böyle kola geçmiyor falan böyle. Hani arkadaşlar neden bunu bu kadar viral ettiniz ve çok garip duruyor. Hani çantanın şekli durmuyor. Mesela bendeki olan orta boyunu göstersem hani bir çantanın bir görünüşü vardır ya, hani büyük olduğu için böyle bir şeyini görüyorsun. O küçük olduğu için onda da bir şey yok. Sadece kapatma şeyi var böyle. Çantanın şeyi de belli olmuyor mesela. Bilmiyorum. Hiç benlik bir çanta değil. Çünkü ben tamam büyük çanta takmayı seviyorum ama küçük çanta sevsem de bu kadar küçüğünü sevmem diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Onun bir tık daha büyüğü olsaydı belki olabilirdi ama bu çok mini.
Ya bu arada herkes de bu arada TikTok'ta çekenler hani diyor ki her şeyim sığıyor, her şeyim sığıyor. Harbiden böyle çıkartıyorlar, her şey de sığıyor. Hiç bana göre değil yani. Çok çok aşırı küçük ya. Bilmiyorum, böyle bir boyutta bir çanta görmemiştim yani daha önce. Eğer takabilseydim, yani daha doğrusu eşyalarımı taşımasaydım alır mıydım? Gene almazdım galiba <laughs> çünkü cüzdan gibi duruyor. Özür dilerim Rümeysa. Longchamp'i kapatmadan önce de bir örnek daha vereyim. Çanta aksesuarları. Yani çanta aksesuarlarından kastımız e, çanta charmlarından bahsediyorum. Bu akıma da katılmadım bu arada. Niye sorarsınız? Ben çantalarımı çok fazla sade takmayı seven bir insanım. Aslında bu güzel bir akım bence. En azından çantanızı kişiselleştirmiş oluyorsunuz ama gene herkes taktığı için sizin çok bir farkınız kalmıyor. Herkes böyle çantasını göstermeyecek kadar charmlar takmaya başladı ve hani gerçekten birazcık da korkunç bir evreye sürüklendi bence. Biz bence millet olarak bir şeyin cılkını çıkarmayı çok seviyoruz. Hani bu bizim artık özelliğimiz, yapacak bir şey yok. Her şeyin böyle en abartılısını yapmayı seviyoruz. Ama tatlı bir akımdı bence. Gene o kadar da kötü değil ama artık kimse herhalde çantasına charm takmıyordur diye düşünüyorum. Bence iki bin yirmi altıda bir daha görmeyeceğiz. Zaten bu akım en başta böyle bir toka takmayla başlamıştı çantaları. Bu sene de işte charm olaylarını çıkardılar. Ama dediğim gibi bence tatlı bir akım yani. Son olarak keşke bu akıma katılabilseydim dediğim bir örnek. Dyson Airstrait. Arkadaşlar bütün genç kızların hayalini süslediği o viral ürün. Ya bilmiyorum, aslında kendim ve sırf onu aldırmamak için de şey videoları izlemişti. Dyson saçımı nasıl mahvetti? İşte Dyson saçımı çok kuruttu, saçımı kopardı. Ve ben bu videoları izleyip şey diyorum, o kadar da iyi bir ürün değilmiş. Ama arkadaşlar yok ya, ben bilmiyorum, bu ürünü bir kere denemek istiyorum. Memnun kalmasam bile onu denemiş olmak istiyorum. Çünkü gerçekten bu kadar saçlı güzel bir şey yapıyor olabilir mi bilmiyorum. Hani o kadar şey denedim ama yok, onun kadar bilmiyorum ya. Bu gerçekten bir işte popüler kültür köleliği burada başlıyor. Ben sevmiyorum, işte gerek yok deyip kendimi ikna etmeye çalışıyorum ama galiba ben Dyson istiyorum arkadaşlar. Özellikle en başta bu Airwrap çıktığında iki bin yirmi yılıydı. Çok iyi hatırlıyorum. O zaman ilk çıktığında üç bin liraydı. Ve o zaman üç bin lira çok büyük bir fiyattı. Ama şu an eğer Dyson üç bin lira olsa Türkiye'de olacak izdihamı düşünemiyorum gerçekten. Ve hani sadece bir pembe renklisi var. Böyle koyu bir pembesi vardı. İşte senelerce böyle geçtikçe böyle her şeyin, e, Airwrap'in bile farklı farklı renkleri çıktı. Özellikle renkle birlikte satışlarını bence daha fazla arttırdığını düşünüyorum. Çünkü herkes böyle kendine göre oran rengini almaya başladı. Onu kişiselleştirmeye başladı. Özellikle bu, e, Dyson'ın e, kutusunda işlemeler yapıldı. Baş harfleri ya da isimler yazıldı. Bence satışı çok daha fazla artırdığını düşünüyorum ve insanların gene klasik popüler kültürde ait olma hissiyle birlikte pazarlanmış oldu yani. Bence bu sene ben dayanamayıp herhalde bir Dyson alacağım kendime. Hani bazen de düşünüyorum ki almışken Airwrap mi alsam ama saçlarımı hiçbir zaman maşa yapmam. E, maşa yapmayı bilmiyorum bile. Hani o yüzden de pek düşünemiyorum. Hani hatta diyorlar ki işte maşası kalıcı değil.
Ee, hani Airstrait için aynı şeyi çok söylemiyorlar ama Airwrap hiç kalıcı değilmiş. Bunu söylüyorlar, bilmiyorum. Ya da herkes insan artık Dyson'ın hep yeni çıkan modelini aldığı için mi öncekini bu kadar kötülüyorlar bilmiyorum. Ya da böyle bir anlık hevesle alıp çok hoşlarına gidip sonra da hani ilgilerini çekmiyorum. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü deneyimlemedim. Lütfen e, Dyson bana sponsor olur bu sene umarım. Ben de saçlarıma bir Dyson denemiş <laughs> olurum. Bilmiyorum artık iki bin yirmi altıda attığım vloglarda göreceğiz bakalım. E, şey atarım artık eğer alırsam sonunda Dyson aldım deyip bir kesin bir vlog atarım diye düşünüyorum. Alabilme şansım olsaydı alır mıydım almaz mıydım gene bir düşünürdüm herhalde. Hani bu kadar değecek mi? Bu kadar iyi bir ürün mü? Çünkü kötü yorumları da var. Çünkü eskiden sadece iyi yorumlarını gösteriyorlardı. Artık çok kötü yorum yapanlar da var. O yüzden benim çok kafamı karıştırıyor. Ve videonun sonuna geldik. Gerçekten popüler kültür hakkında <laughs> konuşmak beni ekstra mutlu etti. Ben de cümlelerimle, kendi fikirlerimle bir video çekmek istedim. Linç yer miyim bilmiyorum. Gerçekten çoğu ürüne sövdüm. Çoğu şeyi eleştirdim. Ama tabii ki de ben de bir popüler kültür kölesiyim. Bunu kabul ediyorum. Ama geçen senelerdeki kadar olduğumu düşünmüyorum. Eskiden birazcık daha böyle her gördüğüm gerçekten alma meraklısıyken birazcık daha artık araştırıyorum en azından. Hani alacaksan da araştırıp alıyorum genelde. Ee, ama bilmiyorum. Bu şu an bunu Cem izliyorsa yüksek ihtimal diyordur ki yalan söylüyor falan diyordur. Ama ben hala düşünmüyorum o kadar popüler kültür kölesi oldum. Yani en basitten labubu almadım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten labubu almadığım için kendimi öveceğim. Aldıysanız da kusura bakmayın ama gerçekten çok iğrenç ve gereksiz bir ürün. İstediğiniz kadar eleştirebilirsiniz. Ben bu konudaki fikrimi değiştirmeyeceğim. Bu video bu arada ürün eleştirmektense labubu nefretine dönüştü diye düşünüyorum ama bu şeyleri söylemem gerekiyordu. <laughs> Bayağıdır içimde tutuyordum. Yani çok tatlı bir keyifli sohbet ettiğimizi düşünüyorum. Bu tarz videolar çekmeyi çok seviyorum. Eğer başka fikirleriniz varsa, bunları konuşabiliriz dediğiniz fikirler varsa tabii ki de yorumlarda bekliyorum. Biz hem popüleriz hem kültürlüyüz. O yüzden de bu videoyu <laughs> çekmek istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.